Ben böyle yaşadım. Ben böyle gördüm. Bir canın bir cana ihtiyacı var. Cahilin kamile, derdin tabibe, tabibin dermana ihtiyacı var. Ayağın bedene, bedenin başa, kulağın duymaya, gözün bakışa, ciğerin nefese, kalbin atışa, damarların kana ihtiyacı var. Gündüzün güneşe, gecenin aya, yavrunun anaya, kuşun yuvaya, ağacın toprağa, toprağın suya, insanın insana ihtiyacı var. Bereket sofrası açınca doğa, güzellik yayılır ovaya dağa, arının çiçeğe, bağbanın bağa, bağın da zamana ihtiyacı var. Sıradan bir kulum, değilim yüce. İnsana insanlık gerek sadece. Gönülün sevgiye, güçsüzün güce, zalimin vicdana ihtiyacı var. Maksudum der beni yoktan var eden, senin birliğine inanmışım ben. Var eden de sensin, yok eden de sen. Kainatın sana ihtiyacı var, insanın insana ihtiyacı var. Ve bu coğrafyada mazlum halkların kanlarının dökülmemesi için İran'ın Türkiye'ye, Türkiye'nin İran'a ve İran kardeşliğine ihtiyacı var. Selam olsun kardeşlikleri pekiştirenlere, selam olsun İranlı dostlarımıza ve selam olsun Türkiye'den tüm mazlum halklara ve selam olsun Heydar Baba'ya.
Heydər baba, ildırımlar şaxanda, seller sular şakkıldayı baxanda, seller sular şakkılday bey yaxanda, kızlar ona sef bağlayıp baxanda, kızlar ona sef bağlayıp oy oy baxanda, selam olsun şöfketize elize, benim de bir adım gelsin dilize. Selam olsun şöfketize elize, benim de bir oy oy adım gelsin oy oy dilize. Heydər baba, yolum səndən kec oldu, ömrüm keçdi, gələmədim oy oy gec oldu. Ömrüm keçdi, gələmədim oy oy gec oldu. Heç bilmirəm ey gözəllərin necə oldu, heç bilmirəm ey gözəllərin oy oy necə oldu. Bilməz idim dön gələr Yar dönüm var. İtkinlik var, ayrılık var, oy oy ölüm var. Bilmez idim dön geler var, yar dönüm var. İtkinlik var, ayrılık var, oy oy ölüm var. Heydər baba, sənin gönlün şad olsun. Dünya boyu ağzın şirin oy oy dad olsun. Dünya boyu ağzın şirin oy oy dad olsun. Səndən keçən ey tanış olsun, yad olsun. Səndən keçən ey tanış olsun, yad olsun. Deynən mənim oy oy şair oğluyum Şəhriyar. Bir ömürdür qəm üstünə oy oy qəm qalar. Deynən mənim oy oy şair oğluyum Şəhriyar. Bir ömürdür qəm üstünə oy oy qəm qalar.
Ebedi sönmeyen bir ışık yaktı. Hakikat yolunda İmam Hüseyin. Eğer sussa şehit olmayacaktı. Şimir'in elinde İmam Hüseyin, Ağam Hüseyin, Şahım Hüseyin, İmam Hüseyin. Eğer sussa şehit olmayacaktı. Şimir'in elinde İmam Hüseyin, Ağam Hüseyin, Şahım Hüseyin, canım Hüseyin. Susup zincir vurdurmadı diline, kanmadı dünyanın boş hayaline. Hak dedi yürüdü hakkın yoluna, o müşkül halinde İmam Hüseyin, Ağam Hüseyin, Şahım Hüseyin, Ağam Hüseyin. Hak dedi yürüdü hakkın yoluna, o müşkül halinde İmam Hüseyin, Ağam Hüseyin, Şahım Hüseyin, canım Hüseyin.
Başı dağlar gibi, yüzü kardan ak. Feryadı adalet, istediği hak. Ta sonsuza kadar yankılanacak Maksudun dilinde İmam Hüseyin, Ağam Hüseyin, Şahım Hüseyin, canım Hüseyin. Ta sonsuza kadar yankılanacak Maksudun dilinde Ağam Hüseyin, Şahım Hüseyin, İmam Hüseyin, Ağam Hüseyin. Dertten yamandır oy, kime güveneceksin? Ara katan katana, çamur atan atana, adam satan satana vay, kime güveneceksin? Uzaktan ettim nazar, bu pazar başka pazar, dost dosta kuytu kazar, kime güven?